Böyle bir manzara var.
Anadolu'da Evet, eee, o zaman, eee, Anadolu'da zaten Ahilik gibi bir, eee, organizasyon, eee, Bacıyan-ı, eee, eee, Rum var.
Kurum var.
Eee, ondan sonra birçok tarikat var. Eee, Kalenderiler, Haydariler gibi, eee, yani gelişmekte olan, eee, ocakların dışında birçok dervişler var.
Evet. Evet. Abdalan zümresi var.
Evet.
Ahiyan Rum var. Bacıyan Rum var ve Gaziyan Rum var.
Evet, evet. Yani epeyce, eee
Yani Anadolu'da özetle böyle bir tablo var. Tabii bu dönemde işte İran'da Erdebil tekkesi artık yavaş yavaş kendi gücünü göstermeye başlıyor da çünkü bin iki yüzlü yıllarda.
Evet. Hı.
Ee, yani isterseniz oraya geçelim veya ona göre geçelim.
Tabii, tabii, tabii. Eee, Şeyh Safi kimdir? Yani, eee, Erdebil Tekkesi'nin, eee, yücelmesine, eee, veyahut da belki de kurucusu bilmiyorum ona, eee, orada
Şimdi şöyle ifade edelim onu. Şimdi Şeyh Safiyyettin Erdebili e, Şah İsmail'in atalarından bir tanesi. Yani e, altıncı veya yedinci kuşak atası olması lazım. Tam aklımda değil ama e, işte Safevi tarikatını da kuran kişi o. Zaten Safevi Safi'den gelir. Şeyh Safi ya.
Şah, evet.
Ha, yani orası Safevi'den gelir.
<unintelligible>
E, fakat buraya gelmeden önce bence şuna da temas etmekte fayda var. Yani mesela e, Şah İsmail'in soy seceresini anlatan e, bu günümüze ulaşan bazı secereler var. Bu secerelerde Şah İsmail'in soyu İmam Musa-i Kazım'a dayanır.
O kadar, evet.
İmam Musa-i Kazım'ın oğullarından birinin adı Hamza'dır. Bu Şii kaynaklarında da, tarihi kaynaklarda da var. İşte o Hamza'ya kadar gider Şah İsmail'in soyu. Biz bu İmam Musa Kazım evladının hayatına baktığımız zaman bunun e, İsfahan'a gittiğini görüyoruz. Onun torunlarından bir tanesini Herat'ta görüyoruz. Yani Horasan bölgesinde görüyoruz. Şah İsmail'in yine ulu atalarından bir tanesi Meşhed'de İmam Rıza'nın İmam Rıza'nın bu türbesinin hizmetkarlığını yapıyor, öyle ifade edelim. Oradan Erdebil'e gidiyor. Yani bütün Türkmen kitleler gibi işte bizim Alevi Bektaşi Ulularının geldiğini ifade ettiğimiz kitleler gibi onlar da Horasan'dan Azerbaycan sahasına gö- göçüyorlar, yerleşiyorlar.
Hı hı.
Zaten Şah İsmail'in şiirleri üzerine araştırma yapan insanlar da Horasan Türkçesinin ağır etkisini tespit ediyorlar. Arada kuşak farkı var ama o gelenek hep devam ediyor nesilden nesile. İşte bu Şeyh Safiyyettin Erdebil'in ataları Firuz Şah yani vesaire bunlar gelip Erdebil bölgesine, Gilan, Erdebil o bölgelere yerleşiyorlar.
Evet.
Ee, ve Şeyh Safiyyettin Erdebili e, kendine bir şey arıyor. Yani yol gösteren bir mürşit arıyor. Bir, e, Bir, yani bir süre araştırdıktan sonra da Şeyh Said Geylani'ye intisap ediyor.
Ha, Geylani.
Evet, e, Şeyh Said Geylani o Zahidiye tarikatının başındaki kişi ve e, Şeyh e, vefat ettikten sonra da Şeyh Safi bunun kızıyla evlendiği için tarikatın postuna oturuyor. Zahidiye postuna oturuyor fakat bir müddet sonra kendi tarikatını kuruyor Erdebil'de. Erdebil tekkesi de böyle oluşuyor. Ve ona intisap edenlere de Safevi adını veriyorlar. Yani mesela işte Hazreti Ali'ye intisap edenlere nasıl Alevi diyorlarsa Şeyh Safi'ye intisap edenlere de onun tarikat isminden ötürü Safeviye diyorlar veya Safevi diyorlar. Ve o dönemde mesela Şeyh Safi'nin çok büyük bir e, organizasyon ağı var. Yani Anadolu'dan, Suriye'den, Arabistan'dan, Basra Körfezi'nden, İran'da, e, İran'dan, Irak'tan bugünkü anlamda bir sürü müridi var ve bu müritlerin sayısı yüz binle ifade ediliyor. Şimdi bugün bize yüz bin sayısı az bir şehir, az bir nüfus gelebilir ama o zaman üç bin kişilik yerler, beş bin, otuz bin kişilik yerler şehir olarak adlandırılıyordu.
O zaman için Hı. Tabii. Hı.
Onun için o, o çağda, o nüfusta yüz bin çok büyük bir nüfus. Ve İslam coğrafyasının hemen hemen her yerinden oldukları için e, şey, müritleri güçlü bir istihbarat ağı var, güçlü bir örgütlenme ağı var. Anadolu'da bunun içerisinde.
Hı hı.
Yani Anadolu'da Safevilerin etkisi daha e, Şeyh Safiettin Erdebili ile başlıyor.
Hı.
Daha sonra e, şu konuya da açıklık getirmek lazım. Yani bugüne kadar Şeyh Safi Sünni bir şeyh olarak tanıtıldı bize. Şafi Sünni bir şeyh olarak tanıtıldı. Bunun da kaynağı e, bazı aktarmalardı. Yani bu e, Safetü Safa denen e, bir kitap vardı. Orada mesela herhalde yanlış aklımda kalmadıysa Sünni olarak kaydedilmiş ama yine aynı Sefatü Safa'da e, şey diyorlar.
Hı hı.
Şeyh Safi'ye gelip diyorlar ki işte halifelerden hangisine uyarsınız? Halifelere karşı yani ilk üç halife var ya, Halife Ebu Bekir, Ömer, Osman.
Evet. Evet.
Onlar hakkında şeyhin fikrini soruyorlar. Yani o dönemde demek ki bir şüphe bir, bir şüphe uyanmış ki buna o soruyu soruyorlar. Şimdiye kadar bir Sünni şeyh olarak tanıtılıyordu. Fakat son dönemde yapılan bazı çalışmalarla bu konu tamamen aydınlığa kavuşturuldu. Çünkü Şeyh Said'in soyundan gelen ve Hoca Ali zamanında yaşayan Sultan Mahmud, Şeyh Said'in e, torunu.
Torunu oluyor. Evet.
Hem Şeyh Safiüddin Erdebili'nin ve hem de Şeyh Said'in İmamiye mezhebine mensup olduğunu e, şey e, kendi kitabında yazıyor.
Akaidi Evliya-i Seba adlı bir kitabı var bunun. Bu kitapta, ben de bu kitabı okudum. Yani bu kitapta hiçbir şüpheye mahal bırakmadan e, hem Şeyh Safiüddin Erdebil ve hem de Şeyh Zahid'in İmamiye mezhebinden, Caferiye mezhebinden olduğunu yazıyor.
İmami.
on iki imamların adlarını sayıyor. Tevelladan, Tevelladan bahsediyor. Ehl-i Beyt'i anlatıyor. Yani e, çok sarih, çok açık biçimde bunu ortaya koyuyor.
Evet. Yani hiçbir tereddüt yok.
Ve çözülüyor. Şimdi o Safvetü Sefa'da bazı oynamalar yapılmış.
Evet.
Yani Safvetü Sefa'nın en eski nüshası bugün Ayasofya'da. Safvetü Sefa'yı da anlatayım size. Ee, Safevi ailesinin tarihini anlatan bir kitap bu. Ee, en eski nüshası bugün Ay- Ayasofya'da ve bu nüsha e, Şah İsmail, yani Şah Haydar öldükten sonra Şah İsmail'in, Sultan Ali'nin, ondan sonra İbrahim'in ve anneleri Alemşah Bey'ümün sürgünde olduğu dönemde bunu çoğaltıyorlar ve bu çoğalttıkları kitapta bir yerinde Şah İsmail'in dedesini Yezidi bir Kürt'e dayandırıyorlar.
Hayır.
Şeyh Safiüddin Erdebili'yi de Sünni bir şeyh yapıyorlar.
Evet.
Fakat diğer Safetü, Safvetü Sefa nüshalarında bunlar yok. Sadece o dönemde çoğaltılan da var.
Evet.
İşte bu Sünnilik hikayesi de buradan geliyor aslında ama işte son çıkan kaynaklarla birlikte Şah İsmail'in atalarının da e, İmamiye mezhebinden olduğunu anlıyoruz. Zaten en eski atalarından bir tanesi olan Firuz Şah İmam Rıza'nın türbedarı zaten. Orada türbede hizmet ediyor.
Hizmet ediyor.
Yani bunu da ifade ettikten sonra e, isterseniz tarihe devam edelim.
Evet.
Aşağı doğru gelelim.
Eee, devam, devam edelim. Eee, oğlu Sadrettin